İstanbul, büyülü bir şehir. Bu şehrin en gizemli köşesidir Fatih ilçesi. Attığınız her adımda eski İstanbul'la buluşur, onunla nefes alırsınız. Şehrin hafızasıdır Fatih ve kulaklara fısıldar. İstanbul'un hikayesi burada başladı. Fatih'teki her bir bina yaşanmışlıkların, tarihin canlı bir tanığıdır adeta. Kapılar ayrı bir öykü anlatır, pencereler ayrı. Fatih'te öykü yeniden yazılıyor. Fatih Belediyesi, tarihin izlerini taşıyan binaları ayağa kaldırıyor.
Biz bu yapıları ayağa kaldırılabilecek olanlara ayağa kaldırmaya çalışıyoruz. Balat'ta bir sokakta yürürken bizim dokunduğumuz binaları göreceksiniz. Zeyrek'te, Cibali'de, Sancaktar Yokuşu'nda, Kiremit Caddesi'nde, Hacı Piri Caddesi'nde, Yedikule'de birçok mekanda kendisine dokunulmuş birçok binayla karşılaşma imkanınız var.
Cephe Rehabilitasyon Projesi 2020 yılında başladı. Hedef 3000 binanın yenilenmesi. Binalar tarihsel süreçleri, koruma alanları ve fiziksel özellikleri dikkate alınarak seçildi. Hem mimari hem de renk konusunda uzmanlardan destek alındı.
Bütün kaplamaların hepsini taktılar mı şimdi?
Yok, bitirmediler daha.
Bitirdiler. Hangileri kaldı?
Üç tanesi kaldı. Üç tanesini de getirdiler.
Hı hı.
Onları yapacaklar şimdi.
Fatih Belediyesi kültürel mirası koruma ile Plan ve Proje Müdürlükleri tarafından yürütülen çalışmalarda sadece estetik değil, binaları daha dayanıklı hale getirip sürdürülebilir bir yaşam alanı oluşması da amaçlandı. Sloganı, renklerin heyecanıyla cepheleri yeniliyoruz.
Diğer önemli bir konu da buradaki kuliş yapısını aslında bir kültür odağı haline getirmek.
Evet.
Çünkü önemli bir yapı.
Burada neyi önemsiyoruz? İçinde yaşam olmasını, bir aile yaşamı olmasını önemsiyoruz. Eğer içinde bir aile yaşamı varsa bunları biz çoğunlukla zaten kamu kaynaklarıyla boya, badana ya da cephesinde ahşapsa ahşaplarını yine kendi ekiplerimizde bir ahşap yapı atölyemiz var. Onunla beraber bunları yeniliyoruz.
Cephe yenilenmesiyle her ailenin hayatlarına dokunuyor Fatih Belediyesi. Bir çekiç darbesiyle sökülüyor zamanın yükünü sırtlanmış tahtalar. Her vuruşta yılların tozu kalkıyor.
Her yapının ihtiyacına göre hareket ediyor Fatih Belediyesi. Yedikule Hacı Pir Sokak'taki bu yapınınsa çürüyen dış cephesinin tamamen yenilenmesi gerekiyor. Dış cephe kaplanmadan önce ahşabın ömrünü uzatan koruyucu ilaçlama yapılıyor. Bir yanda lambiriler çakılıyor, diğer yanda eskiyen pencereler sökülüyor. Ve hemen yenileri takılıyor. İki katlı ahşap yapının işi neredeyse bitmek üzere. Sıra ince işçiliklerde ve ekipler bir binayı bitirdikten sonra hemen yenisine başlıyor. Her çekiç darbesi yeniden doğuşun habercisi adeta. O virane yapı ekiplerin çalışması sonrasında yeni görünümüne kavuşuyor.
İçindesin değil mi?
İçinde.
İçindeyim şükür.
Şu anda rahatız yani.
Şimdi içindeyim.
Şu anda çok mutluyuz yani. Eskiden biliyorsun ahşaplar dökülüyordu. Her taraflar açıktı. Belediye başkanımız sağ olsun projelerle restore ettiler.
Bu haliyle çok güzel oldu vallahi maşallah. Eskisinden tabii ki daha güzel.
Yani yılların problemini siz çözdünüz ya, tebrik ediyorum.
Bir şey yok.
Çok teşekkür Çok sağ olun.
Hadi Allah'a emanet olun. Güle güle oturun, tamam.
Ben senden razıyım. Cenab-ı Allah senden razı olsun.
Allah razı olsun.
Hepimiz senin sırtındayız.
Estağfurullah.
Allah desteğiyle.
Allah devlete zeval vermesin. Bizim bir şeyimiz yok. Tarihi özelliği var mı bunun?
Tabii var başkanım. Kendi orijinal kapısı 19. yüzyıl.
Ama ona bir el atın ya. Elinize sağlık. Ustalar, arkadaşlar elinize sağlık.
Kızınız olsun, Allah razı olsun. İlgilendiler.
Mahalle güzelleşti, temizlendi biraz. Her taraf yani bir renk renk oldu.
Kültürel çeşitliliğiyle herkesi cezbeden bir semt Balat. Sokaklarında geçmişin izleri, her köşesinde tarihle iç içe geçmiş bir öykü bulunuyor. Adeta ben Fatih'in kültür mozaiğiyim diye haykırıyor.
Yani Balat dünyanın aslına bakarsanız sayılı yerlerinden bir tanesi. Hem tarihi dokusu hem de evlerin güzelliğiyle. O yüzden giderek de zaten İstanbul'a gelen her turistin neredeyse ziyaret ettiği bir bölge haline gelmeye başladı.
Aslında dizi seti olarak tüm Türkiye'nin tanıdığı bir yer Kiremit Caddesi. Fatih Belediyesi buradaki 102 binanın cephe yenilemesini yaptı. Solgun binalar gitti, yerine rengarenk, capcanlı binalar geldi.
Bizim için çok önemli böyle bir evlerin boyanması. Allah razı olsun, daha önce boyanmıştı bundan bir hemen hemen 10 seneye yakın.
Belediyenin yaptığı bu hizmetlerden dolayı memnunuz. Çok güzel oldu. Fatih'e yakışır bir mahalleye dönüştü. Buralar eskiden daha harabeydi, daha bakımsızdı ama şu şekilde çok iyi oldu.
Buranın güzelleşmesi ve evlerin daha bakımlı hale gelmesi Ve giderek daha turistik bir yer haline gelmesi gerçekten hem esnaf olarak hem de burada yaşayan insanlar olarak bizim hoşumuza gidiyor.
Rengarenk, herkes bunu beğeniyor. Taksim gibi oldu artık burası. Çok güzel.
Ben sevindim, evim binamın boyanmasına çok mutlu oldum. Rengi de güzel oldu. Turistlerin çok ilgisi çekiliyor. Mesela çok fotoğraf çekiliyor. Ya bence çok iyi oldu yani.
Çok mutluyuz. Teşekkür ederiz öncelikle tüm emeği geçen herkes için. Ben doğma büyüme Fatih Cibali Mahallesi'nde doğdum. Tabii her yer harabeydi. Eski evler, tahta evler bakımsızdı. Şu an her yer çok güzel oldu, tertemiz oldu. Teşekkür ediyoruz herkese.
Haliç'in kıyısında tarihle iç içe bir semttir Cibali. Rivayete göre adını İstanbul'un fethi sırasında Sur kapısını kırıp şehre giren dönemin Bursa subaşısı Cebe Ali Bey'den alır. Halk arasında zamanla adı Cibali olur.
Dış cephenin tahtalarını onardılar, vidaladılar. Sonra camları değiştirdiler. Pinopen cam yaptırmıştım ben, ısı cam. Onları tekrar yine orijinaline çevirdiler. Çok memnunum. En azından rahat ediyoruz. Yani yıkılma tehlikesi, çökme tehlikesinden kurtulduk.
Kısa bir süre önce başladı Ayhan Gevrek'in evindeki çalışma. Fatih Belediyesi ekipleri gece gündüz demeden çalıştı.
Güzel oluyor. Eskisinden daha iyi oldu. Temiz oldu. Eskiden soba yakıyorduk. İçeri soğuktu. Çocuklar üşütüyordu mesela. Şu anda her şey güzel yani. Sıcak oldu.
Mahallemiz renklendi, güzelleşti mahallemiz. Eskisi gibi değil. Çok güzel oldu. Allah razı olsun belediyemizden. Kırık döküktü mahallemiz. Evlerimiz kırık döküktü. Şimdi güzelleşti.
Fatih Belediyesi'nin cephelerini güzelleştirdiği bir başka yer Küçük Mustafa Paşa. Burası da tarihi yarımadanın saklı bir mücevheri. 300 yapı için rehabilitasyon projesi hazırlandı. Çalışma kapsamında yıpranan binaların sıva ve boyaları yenilendi, tente ve tabelalar da düzenlendi.
İnsanlar mutlu oluyor. Buradan geçerken duruyorlar, montunu çıkartıyor, saçını açıyor, evlerle resim çekiyor. Bu bir güzellik demektir yani insanların içi açılıyor demektir.
Tarihin yükü omuzlarında Fatih'in. Çünkü ahşap binalar zamanla yıpranıyor. Yenileme çalışmalarıyla ise harabeyi andıran bu evler yeniden hayat buluyor.
Binamız yıkılmak üzereydi neredeyse. Tarihi eski bir yapı. Fatih Belediyesi el attı ve binamız, tarihi yapımız ortaya çıktı. Her geçen gün o ev ne kadar güzel olmuş, çehresi çok mükemmel olmuş diye herkesin dilindeyiz şu anda. Teşekkür ediyoruz.
57 senedir ben buradayım. Buradan yani hiçbir yere gitmem.
İstanbul'un belki de en mistik semtlerinden Zeyrek.
Her köşesinde geçmişin izlerini barındıran Zeyrek'te de Fatih Belediyesi'nin cephe yenileme çalışmaları devam ediyor.
Şimdi çok güzel ve gerçekten çok tarihi ve yenilenmesi çok renkleri harika olmuş.
Çok güzel oldu evimiz. Senelerdir yapılmamıştı. Şimdi çok güzel bir evimiz oldu yani.
Hizmet deyince o hizmeti bize tarafımıza göstermeleri halk olarak bizi hepimizi memnun etti. Çünkü buradan çok zamandır hizmet görülmeyen bu semtin değişimini sağladılar. Allah razı olsun başkandan. Çok büyük hizmet bu. Bizim yüzümüzü güldürdü, sevindirdi.
İstanbul'da eski Türk mahallelerinin en güzel örneklerinden biridir Ayvansaray. Yaklaşık 500 yıllık bir geçmişe sahip. Planlanan 400 binanın şimdiye kadar 230'unun cephesi yenilendi. Tarihi geçmişi olmayan ve risk taşıyan binalarsa rölöveleri alındıktan sonra söküldü. Her dokunuş zamanın izlerini ortaya çıkarıyor Fatih'te. Solgun renkler yeniden canlanıyor. Yapılan her yenileme çalışması sadece binaların dışını değil, insanların ruhunu da yeniden inşa ediyor.
Bugünü koşullarını, mesela ekonomisini, turizmini düşünürken yarını da yarına bırakacağımız, emanet olarak aldığımız kültürel mirası yarına da nasıl bırakacağımız konusunu da hassasiyetle üzerine duruyoruz.